Türkiye Diyanet Vakfı Gazze'deki partner kuruluş aracılığıyla Şifa Hastanesi'nde günde 1500 kişiye sıcak yemek sağlıyor. Vakfın Genel Müdürü İzani Turan, AFAD koordinesinde Refah sınır kapısında bekleyen tırlarımız var. Kapı açılır açılmaz bütün gücümüzle oraya yükleneceğiz dedi.
1003 şubemiz şu anda teyakkuzda. Biz bugüne kadar 450 bin dolar yardımı içerideki partnerimiz kanalıyla hastanelere, kimsesizlere, oradaki mağdurlara ulaştırdık.
Türkiye Diyanet Vakfı Filistin'e yardımlarını sürdürüyor. Vakıf, AFAD koordinesinde hazırladığı yardım tırlarını Mısır'da bekletiyor. Vakıf Başkanı İzani Turan, Refah sınır kapısına 3 görevlinin gönderildiğini belirterek lojistik anlamda hazırlıkların tamamlandığını kaydetti.
Kapı açılır açılmaz hemen biz hazırız. Bütün gücümüzle oraya yükleneceğiz.
İzani Turan, tüm müftülüklerin yarış içinde hayır çarşıları, kermesler ve yardım organizasyonları düzenlediğini söyledi. Cuma namazları sonrasında Filistin'e yardım kampanyası başlattık. Bu millet varını yoğunu bölüşmeye hazır ifadesini kullandı.
Şifa Hastanesi var Gazze'de. Şifa Hastanesi'nin günlük 1500 kişiye sıcak yemek dağıtımını biz başlattık, devam ediyor. Tıbbi malzemeler, gıda maddeleri, hijyen maddeleri, jeneratör noktasında büyük bir teminimiz var.